Ali Ustam kolay gelsin.
Sağ ol Faruk'cum.
Bugün ne yapıyoruz Ali Ustam?
Bugün gene bir enteresan arızayla karşı karşıyayız.
Evet abi.
Bu araba 90'lık Connect. Triger kayış değiştiriyoruz, içindeki yağlı kayışı. Yağ pompasında söktük. Bakın. Bu parça buradan kopmuş. Arkadaş zaten bir aydır falan yağ devri yağlanması geç sönüyor diyordu. Biz de söktükten sonra bu hatayı bulduk. Bunu yenisiyle değiştireceğiz. Mesela bu kırık çıkmasa bile söküldüğünde yağ pompası buradaki biz tazyik subabı diyoruz buna bak. Sökülüp temizlenmesi lazım. Bunlar mesela böyle koyacağız. Bu tapası. Bu tapa sökülecek. Bunun görevi ne dersen bütün arkadaşlar bilir, meslektaşlarımız. Bu burada kısa devre yaptırır. Araç ilk çalıştığında yağ basıncı daha yüksek olur. Komple her tarafı yağladıktan sonra normale bindi miydi bu açar. Mesela şöyle. Bu buradan açar. Yağ basıncını düşürür. Yani normal yağlamaya getirir. İlk çalıştırdığında hızlı yağlasın diye kısa devre, yani sigorta bu. Yağlı kayış, triger kayış, motorun içindeki kayış değişirken buralar sökülecek. Genellikle burayı kırıyor. Buna bakacağız. Kırık değilse tertemiz temizliğini yapıp kapatacağız. Biz buna ne yapıyoruz mesela? Orijinaliyle yağ pompasını değiştiriyoruz. Biraz fiyatı yüksek ama bu da aracın kalbi.
Tabii.
Bu değişmezse olmaz. Olmazsa olmaz. Kayış kadar bu da önemli. Arkadaşımız inşallah güle güle iyi günlerde kullansın.
Teşekkürler usta.
Biz teşekkür ederiz. Allah herkesin işini rast getirsin.
Hayırlı günler.